Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Tarımsal Veteriner Hizmetler Dairesi Başkanı olarak kooperatiflerimize desteklerimiz devam etmektedir.
Üreticilerimiz verdiğimiz, vermiş olduğumuz makineyle bahçede topladıkları zeytinleri el değmeden kaliteli ve kaliteli bir şekilde boylarına göre sınıflandırıyorlar. Bu sayede hem işçilikten hem maliyetten hem zamandan tasarruf ediyorlar. Vermiş olduğumuz makine saatte iki, iki ton kapasitelidir. Üreticimiz bu sayede bir ton zeytin elediklerinde makinede bir buçuk milyar karları oluyor. Bu sayede üreticilerimize hem girdi maliyeti hem eleme maliyetinden kurtarmış oluyoruz. Evet, bu yıl toplamda dört adet zeytin boylama makinesi verdik. Bunlardan Tarsus Hacı Hamzalı, Sucular Mahallesi, Silifke Kargıcak Mahallesi, Mut Üreticiler Birliği Kooperatifidir.
Zaman içerisinde ihtiyacımız olduğundan dolayı köy adına e, muhtarımızın aracılığıyla e, belediye başkanımız Vahap Seçer'den zeytin boylama makinesi talebinde bulunduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gönderdi ve kullanıyoruz. Aynı zamanda bura çevre köylere de hizmet veriyoruz bu makineyle. Göçük, Kızılçukur, Alibeyli, Sıraköy, Muhat ve Hacı Hamzalı'nın bütün halkı getirip burada zeytinli boylama makinesinde boylama yapabiliyor. Biz de kooperatif olarak hiçbir üreticiden ücret talep etmeden bu hizmeti veriyoruz. Başkanımıza burada hem köylülerimiz adına hem kooperatif adına çok teşekkür ediyoruz.
Vahap Başkanımızdan Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Eskiden ellerimizde seçiyorduk zeytinleri, savanların üstüne döküyorduk, seçiyorduk ama şimdi makinamızı gönderdi. Boy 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 seçiyoruz, onu da istek olunca satıyoruz yeşilini. Zamandan faydalanıyoruz. Akşamından geliyoruz, yorgun yorgun seçiyorduk eskiden ama şimdi makinamıza döküveriyoruz. Evimize gidiyoruz. Yani zamanımızı da hiç öldürmüyoruz.
Önceden e, dağdan toplar gelirdik. Akşam akşama kadar, akşam da yere dökerdik. Seçerdik yani dalını, pürünü elimizle. Saatlerce sürerdi yani. Şimdi kolayladı yani. Ağaçtan, dağdan topluyoruz, doğru buraya getiriyoruz. Yani evde seçme yok.